AteşEngin. Merhaba.
Baba.
Şimdi sana bazı sorular soracağım, tamam mı? Bunları bilirsen sürpriz kazanacaksın. Tamam mı?
Aha baba.
Hazır mısın?
Aha.
Sen en çok hangi yemeği seviyorsun?
Pia.
Evet, doğru. En çok hangi meyveyi seviyorsun?
Kaput.
Karpuz, tamam. Peki babanın adı ne?
Ateş.
Engiş, evet. Annenin adı ne?
Ondu.
İlknur, doğru. Peki senin adın ne? Ateş. Adın ne senin?
May.
Ben. Senin adın ben mi? Peki en yakın arkadaşının adı ne?
Ha?
En yakın arkadaşının adı ne?
Dudut.
Çocuk. Peki sen bebek misin, çocuk musun?
Dudut.
Bence bebeksin.
Evet.
Bebeksin.
I'm Dudut.
Tamam, sen çocuksun, tamam.
I'm bebe.
Sen en çok neleri seviyorsun? Oyuncaklarında.
I'm die. Maç.
Ne seviyorsun en çok?
Arada.
Hayır. Lahana mı seviyorsun?
Aha.
Aa. Oyuncaklarından en çok hangisini seviyorsun? Arabalarını mı seviyorsun? Topu mu seviyorsun? Meyveleri mi seviyorsun? Hangisini çok seviyorsun?
Patata.
Portakal seviyorsun.
Aa.
Tamam, sürprizi kazandın. Sevin bakalım, görelim nasıl seviniyorsun. Sürpriz kazandın. Hadi sevinsene. Sürprizi kazandın. <laughs> Tamam, hadi bay bay de bize şimdilik.
Bye bye.
Öpücük. Oh.
Bye bye.
Görüşürüz.
Ah.